Sevgili izleyiciler, değerli aboneler, herkese iyi günler diliyorum. Neredeyiz? Yine Manyas'tayız değerli izleyiciler. Manyas'a kuş uçumu iki kilometre mesafedeyiz. İçinde bulunduğum on üç, on üç bin beş yüz değil mi kameramanım? Evet, on üç bin beş yüz metrekare. Sol tarafında gözüken sekiz yüz metrekare kapalı alanı bulunan bu küçük baş hayvan damını tanıtmak için geldik. Değerli izleyicilerim, Manyas'a çok yakınız. TOKİ bölgesine çok yakınız. Mera hemen dibimizde. Burada mera sorunumuz yok. Görüldüğü gibi hayvancılık yapmaya müsait meralarımız var. Bölgede su mevcut. Hayvanları sulamak için çeşmelerimiz mevcut. Çevrede hayvan barınaklarımız mevcut. Kendi otumuzu kendimiz üretip bu şekilde bakın şu anda içinde bulunduğumuz on üç buçuk dönüm tarlanın içinde saman üretiliyor. Buğday ekilmiş. Şu anda hasat, hasadı yapılmakta. Şimdi hep beraber burayı tanı-, tanıyalım değerli izleyicilerim. Evet sevgili izleyicilerim, bakın karşısı hemen Manyas ilçesi. Kuş uçumu iki kilometre diyebiliriz. Tokiler hemen arkamızda. Bakın Mera'ya sınır. Komple etrafımız zaten Mera'ya yakın görüyorsunuz. Hemen bayır bölge burası. Size tanıtmak istediğim sekiz yüz metre kapalı alanı, alanı bulunan Koyun damımız burası. Bir tarafınıza hayvanlarınızı, bir tarafa e, ot ve yeminizi koyarak stoklama yapabilirsiniz. Çok geniş bir alana sahip. sekiz yüz metre, yaklaşık bin metreye kare yakın bir alanı var. Tavan yüksekliği çok iyi. Ot stok yapabilmek için çok müsait. Evet, sınırları gösterecek olursak bakın karşı tarafta değerli izleyiciler, ayçiçek tarlamız. Görüyorsunuz. O köşeden başlıyor. Kadastral yolumuz o bölgeden geliyor. Bu şekilde devam ediyorsunuz değerli izleyiciler. Evet, bakın orada sürülü olan yerden devam ediyor. Ve karşıda görmüş olduğunuz yerden aşağı dikine kesiştiği yer bizim sınırlarımız. Bu görüntüyü ben size drone görüntülerinde de üreteceğim değerli izleyiciler. Damın içine kapıları kilitli olduğu için giremedik. Zaten boş. Herhangi bir şey yok. Dışarıdan nasıl gördüyseniz o şekilde içi de. Fakat size bunun içeriden çekilmiş fotoğraflarını yayınlayacağız. Sahibinden aldık. Bunlar da görüntülerde görebileceğiniz için merakınızı gidereceğini düşünüyoruz. Evet, kadastral yolumuz burası. Asfalt yol hemen elektrik direğinin olduğu yer. Sevgili izleyiciler, konumu Manyas'a çok yakın. Hayvan yapmaya müsait. Bakın bir bakıcı evi gibi konteynerde konulmuş. Büyük bir ihtimalle elektrik panelinin elektriğini üretiyordu. Bu şekilde damımız olan ve on üç bin beş yüz metrekare kuru tarım yapılabilen bu tarlamız satılıktır. Değerli izleyicilerim, lütfen ayrıntılar kısmını okuyunuz. Bilgi için telefon numaram beş yüz beş üç yüz elli elli beş doksan üç. Sevgili izleyiciler, lütfen filmin sonunda drone çekimlerini izlemeyi, beğeni ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.